Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bir pazar sabahında, bir İzmir programında sizlerle birlikte bu güzel yarış gününü değerlendirmeye çalışacağız. Böyle ufak kendi aramızda bir kır kahvesi muhabbeti gibi olacak. Bir pazar sabahındayız. Hani son dakika dediğim bu aslında. Hani son dakika falan yok. Yani son dakika ikinci altının başlamasına artık yavaş yavaş az kaldığı için o yüzden ismi son dakika. Hani ben de bu son dakikayı hep kullanmak istemişimdir. Böylece kullanmak nasip oldu diyelim bir anlamda. Ama aslında bir şeyi, hani özel bir durumu teşkil etmiyor. Sadece biz biraz daha altının başlamasını yakın saatlerde vermiş olduk. Ama ben zaten gün içerisinde paylaşmayı daha çok seviyorum. Ama işten güçten öyle bir imkanım olmuyor arkadaşlar maalesef. Şu an saat dokuz ve A G F'ler yeni açıklandı. Daha sıcak, hani dumanı üstünde tutuyor. Tam pazar sabahına uygun. Çünkü pazar sabahı da biliyorsunuz kahvaltılarıyla ünlüdür. Biraz böyle geç kalkarız, biraz daha sakiniz. Böyle salaş, değil mi? Biraz geç kahvaltı. Kahvaltı önemli, özellikle pazar sabahlarında. Zaten böyle bir geçmişe gittiğim zaman arkadaşlar aklıma ilk gelen şey kahvaltı. O Zeytinburnu günlerinde zaten hafta içi işte okula gidenler, işe gidenler, hani aynı anda buluşmamız çok zor. O yüzden ne yapıyoruz? Pazar sabahı tabii ki buluşabiliyoruz ve aynı anda herkes kalkacak abi, yapacak hiçbir şey yok. Herkes kalkacak, kahvaltısını yapacak, tabii biraz daha geç saatlerde. Öyle ben giderdim, hatta meşhur Adem bakkalımız vardı. Oradan böyle söyleme sayıp işte sucuk, peynir, zeytin, onları toparlardık. Öyle çok lüks bir şey düşünmeyin. Ama o kahvaltıda hazırlanan sucuğun tadını hala alabilmiş değilim. Bunu markayla ilgili düşünmeyin yani. Gerçekten bazı şeylerin tadı, e, aroması çok farklı oluyor. Onu farklı ortamlarda bulamayabiliyorsunuz. Tabii ki hayatınıza farklı güzellikler giriyor. Onlar da bambaşka bir güzellik olarak aslında o parmak hikayesi. Yani beş parmağın beşi bir değildir ama kesilince aynı acıyı duyuyorsunuz. Böyle bir iki boy önde olup bir iki boy geride olan durumlar olabiliyor at yarışı deyimiyle. Benim için de pazar sabahı kahvaltıları çok güzeldi. Hani ailecek yapılan, yenilen her lokmanın farklı tatlar, farklı hazlar verdiği günlerdi. Ama hayat zaman acımasız arkadaşlar. Böyle bir pazar sabahındayız. Umarım sizin de pazar sabahınız bu tatla geçiyordur. E, yediğiniz her şey, geçirdiğiniz her saat çok anlamlı ve değerlidir diye düşünüyorum. Biraz da bizim elimizde. Tabii ki bunu da e, düşünmek lazım. Bazı şeylerin kıymetini e, bilmek lazım kesinlikle. Şimdi arkadaşlar çok fazla da uzatmayayım. Ufak bir pazar sabahından sonra hemen de ilk ayaktan başlayalım. İkinci altılının ilk ayağındayız. Şimdi burada aslında ben risk almadım arkadaşlar. Şablonumu ona göre yaptım. Hani şimdi Kralların Savaşı var, anladım. Birkaç tane güzel koşu var bana göre. Hani merak ettiğim ve merak ettiğim için de o merak ettiğim koşulara altılıyla gitmek istediğim koşular var. O yüzden ilk ayaktan risk almadım ama risk almak isteyenler için beş tane safkanım var. Durumu öyle hesap edin lütfen. Hani bendeki durumu. Favorim de on bir numaralı Son of the Sea olacak burada. Olur da bırakırlarsa, çok önemsemezlerse, hani virajı bir iki boy nefesle döndürürlerse bir sürprize imza atabilir. Dikkat, yani ben ilk sırayı aldım. Daha sonra bir numaralı Bella Fever aslında burada en güvendiğim safkanlardan bir tanesi. Ama deplasmana geliyor tırnak içerisinde. Yani deplasmandan kastımız ne? Deplasman falan yok tabii ki. Ama Antalya'daki güzel yarışlarından sonra gördüğünüz gibi yarış hayatına başladığı piste geliyor. Belki de aslında kendi evine geliyordur başka bir gözle bakarsak. Hani onu da düşünmek lazım. Kurtellerin safkanıymış. Daha sonra unutmazsam böyle bir at daha var çünkü.
Kurtellerin safkanıymış. Daha sonra sahip değiştirmiş ve e, en nihayetinde kapalı gözlük Dilbağ derken belirli bir form durumuna ulaştı. Dolayısıyla ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra iki numaralı Margin Call Özcan Yıldırım idaresinde iyi yerde takip edebilirse e, mutlaka söz sahibi olacaktır. Yani kazandığı yarışa bakarsanız iyi yerde konumlanmış. Virajı dönüyor. Hani her şey istediği gibi gidiyor ve koşuyu da kazanıyor. Ama bugün böyle olur mu emin değilim. Yine de grup ve şartlar tabii ki de müsait. İyi çıkarsa Özcan Yıldırım koşunun üstesinden gelebilir. Daha sonra dört numaralı Toket the Moon mutlaka söz sahibi olacaktır. Takipte bir yerde ve düzlükte arttırmaya çalışacaktır. Ve ilk beşliden son atımda üç numaralı Squeak and Buzz olacak arkadaşlar. Evet, kum pistte bir kere koştu. Bence fena değildi. Arası var ama idman pistinde fena görmedim. Hani bir tık üstüne koyabilirse zaten kapışır duruma geliyor bu grupla. O yüzden ilk beş at arasına kendisini almak istedim arkadaşlar. Yani özünde aslında yarışta koşturmuş olduk ufaktan. Yani yarışta bir iki at ön plana çıkacak. Yüksek ihtimalle Son of the Sea liderliği alacak, işte birkaç tane hamle göreceğiz. Diğer atların hemen hemen hepsi takip yarışı yapan safkanlar. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, yani birçoğu yedi, sekiz, dokuz, yani hemen hepsinin neredeyse takip yarışı, yani ya iki, üç, dört gibi ya da ön grubu takip etmeyi seven safkanlar. Viraj dönüldükten sonra ön tarafta kim varsa atlayan bir iki oy avantayı kapan yarışı bitirebilir. O yüzden bende de karışık bir yer oldu zaten. Dolayısıyla devamını da getirdim arkadaşlar. Aslında dediğim gibi burada risk almadım ama sırasıyla şöyle size anlatmaya çalışacağım. Bu beşlinin ilk rakipleri on iki numaralı Wild Hunter, sekiz numaralı Miss Linus, yedi numaralı Leader of Smiles ve dokuz numaralı Panspermia olabilir arkadaşlar. Bu dörtlüyü de geniş kuponlarda ilave ettim. Çok daha geniş kuponlarda da üç at kaldı zaten geride. Onları da dışarıda bırakmak istemedim arkadaşlar. Dolayısıyla burası bende H ama bütçelere göre elimden geldiğince e, sıralama yapmaya çalıştım. Videonun sonunda biliyorsunuz şablonumuz var. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci ayağındayız. Şimdi burada amacımız neydi? Kralların Savaşı'na gitmek. Orayı bir altımız varken izlemek öncelikle. O yüzden burada da çok fazla risk almadım ama yine riski sevenler için atlarım var. Onu söyleyeyim. Başta bak konuştukça açılıyorum. Hani böyle çayımı kahvemi aldım. Böyle zaten akşamdan biraz bakmıştım. Sabah da erken kalktım biraz. Ee, biraz da öyle baktım. İlk defa sizle konuşuyorum diyebilirim yani bu sabah. Onu söyleyeyim. Bir yandan da konuştukça hissediyorum açıldığımı, konuşma anlamında en azından. Ama artık pazar sabahı arkadaşlar. Yani az çok birkaç tane durumumuz varsa idare edersiniz diye umut ediyorum. Şimdi burada başta tuttuğum atlar öncelikle iki numaralı Borzemir. Yani bir tık üstüne geçemiyor gibi görünüyor ama böyle iyi niyetli, koşmak isteyen, üzerine koymak isteyen bir safkan. Bugün de bunu bir tık daha başarabilirse söz sahibi olacaktır. Ben de ilk sırada olacak. Daha sonra on dört numaralı Uskoritsia kendini gösteriyordu, devamını getiremiyordu. Bugün Dilbağ takısı takmış. Dikkat arkadaşlar, Görkem Özçelik idaresinde ben ondan etkili bir performans bekliyorum. Eğer Dilbağ takısı yararsa Mutlaka kendini gösterecektir ve bir numaralı Rüzgarlı Tay. Yazarak riski seviyorsanız geçmeyi deneyebiliriz. Onu söylemek isterim ama gerek var mı ondan da emin değilim. Yani çünkü sonuçta maiden bir koşu, on dört tane safkan koşuyor, trafik sorunları olabilir. Aslına bakarsanız kimin gidip kimin kalacağı da çok net değil koşuda, onu söyleyeyim. Evet yani bir numara gidebilir ama bazen o da huysuzluk yapıyor, çıkamadığı oluyor. Son yarışında jokeyini düşürmüştü, düşürmese bile dışlara gidiyor. Hani sorunlu bir safkan bir numaralı Rüzgarlı Tay ama grupta çok uygun yani. Böyle bir koşuda o yüzden ben olabildiğince rakiplerini yazmak istedim. Başta beş numaralı Antepli Ağa. Şimdi Antepli Ağa bir şey yapmamış gibi görünüyor arkadaşlar ama burada Mehmet Kaya'nın binmesi bence bir enteresan. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra aslında ben yarışlarını izledim. Bir yere kadar işi idare etmeye çalışıyor. Bir yerden sonra bırakıyor yarışı. Yani olmamış bir türlü. Bugün dediğim gibi Mehmet Kaya binmiş. Kapalı gözlük takmış. İdman pistinde fena değildi. üç ay sonra yarış gördü. Buraya bence artık biraz daha farklı düşüncelerle geliyorlar. Bir Ağa Karaca temsilcisi hiç belli olmaz. Ben hemen ilave ettim. Daha sonra dört numaralı Şimşek Almint Nevzat Avcı İdaresi'nde takipte gidecektir. Avantayı kapıp yarışı bitirmeye çalışacaktır gibi geliyor bana. Yazmakta fayda var. üç numaralı Sarı Yusuf benzer bir performans bekliyorum. Takipte kendini öne atmayı başarabilirse üzerine koyması lazım. Ama grup müsait yani üzerine koyması için. O yüzden onu da ilave ettim arkadaşlar. Daha sonra dokuz numaralı Berki'ye, hani ekürleri de yazdım. Ekürler şimdi aslında ben hiçbirisini beğenmiyorum. Yani Koşan Al belki bir ön tarafa hamle yapacak gibi gözüküyor. Hani atıyorum Öz Ortak giderse, işte At Lady olabilir belki, işte dört numara giderse gibi, bir numara Rüzgarlı Tay, işte onları birazcık rahatsız etmeye çalışacaktır Koşan Al yüksek ihtimalle. Ekürüsü az startta kalırsa belki istediği ortamı yaratabilirler ekürler. Bir şansları var. O yüzden tabii ki de ilave ettim. Zaten şu an A G F'lerde öndeler. A G F'ler çok yeni yalnız. Şu anki bu A G F'leri baz almayın. Bayağı bir değişkenlik gösterecektir. Çünkü dediğim gibi A G F'ler açılalı on on beş dakika oldu. Ve ben son olarak buraya sekiz numaralı Tepebaşı da ilave etmek istiyorum. Yani Frikya temsilcisi Kurtellerin safkanıydı. İlk ayakta bir örneğini gördük aslında bunun Bella Fever'la. Burada mesela hiçbir şey yapmazken bir anda çimde bir üçüncülük elde etmiş. Hiç de fena değil aslına bakarsanız Dilba takısından sonra. Sonra kuma gitmiş, şans da verilmiş biraz. Gördüğünüz gibi Ganyan'dan anlayabiliriz. Ama olmamış. Sonra çimde de olmamış. Yani demek ki bu atın da günleri var. Hani hayata farklı baktığı anlar var. O anlardan birisini yakalarsak değil mi abi? Hani bir kırk elli lira ganyanı herhalde içeri atabiliriz diye düşündüm ben. Bir yerde çıkış yapıyorlar genelde bu atlar, bu tür atlar. Bugün burada olur mu bakacağız. Hani ben son sıradan da olsa eklemek istedim. iki on dört bir öncelikli, daha sonra beş, dört, üç, dokuz ve sekiz diyorum arkadaşlar. Günün üçüncü ayağındayız ve buraya tabii ki de bu tür koşuları böyle altılınız devam ederken izlemek keyifli oluyor. Biz de bunun için olabildiğince hani elimizden geleni yaptık, daha ne yapalım abi bu şartlarda. Şimdi arkadaşlar burada son yarışında ben bahsetmiştim zaten. dört numaralı Warden Clive diye bir gerçek var. Bir kral var.
Ama o gün için demiştik yani kral kendi şartlarında daha tecrübesiz bir safkanla kendi bildiği savaş meydanında koşuyor demiştik. Ama burada artık şartlar biraz değişik. Warden Clive çok formda, aşırı rahat kazandı. Yani kazandı mı emin de değilim. Yani kendi halinde bir koşu yaptı ve o sanki bir yarışa denk geldi. Yani çıktı gezindi, oradan dediler ki ona bu yarış olsun. Herhangi bir yürüyüş, koşu, depar, kenter, yani ne olursa kazanacaktı zaten Warden Clive. Hani öyle bir yarış kazandı bence. Ama dediğim gibi yani kendi bildiği fit performans gösterdiği bir savaş meydanındaydı dört numaralı Warden Clive. Bugün baktığımız zaman çok kısa bakalım. Çok uzatmaya gerek yok bu anlamda. Herkes biliyor zaten çünkü. Bakın sizle beraber tekrar bakıyorum. iki bin metre iki defa çıkmış. Gördüğünüz gibi maalesef beklenen performansı gösterememiş. Ama iki bin yirmi ikide yani şu an Warden Clive daha mı iyi, daha mı kötü ben emin değilim. Yani bambaşka bir Warden Clive izliyor olabiliriz. bin dokuz yüzde bir ikinciliği var, bence hiç fena değil. Ama belli ki uzun da hani uzun tercih etmiyor. Ben bu çevreden bin dört yüz bin altı yüz koşayım istiyor. Yani bunu anlayabiliyoruz. Zaten ağırlık olarak da öyle koşmuş. İşte kırk iki tane yarıştan hadi bin sekiz yüz metreyi de sayalım. otuz altı tanesi bin dört yüz bin altı yüz civarında. Hani bu da bize fikir veriyor zaten. Bugün mesafe iki bin metre kum arkadaşlar. Yani soru işaretleri var. Tek böyle e, durum müthiş e, form durumu. Ama kral mutlaka meydanda savaşını verecektir. Kolay kolay pes etmeyecektir. Ama burada işte bu sefer başka bir kral adayı var. Kum piste çıkınca dans ediyor. Belli yani biz izleyemiyoruz ama muhtemelen Michael Jackson figürleri, zaman zaman böyle yarışın sonlarına doğru lambada figürleri. Tabii yani kum pistte bambaşka bir çehreye bürünen, başka hiçbir şey istemeyen, hatta hani bıraksak muhtemelen yuvarlanacak kumda. Hani o piste çıkıyorlar ya daha ilk başta. Orada bıraksak yuvarlanacak kumda. Öyle bir at izlenim veriyor bana. altı numaralı Dapperman tabii ki. Şık bir adam. Tartışmasız. Kum pistte çok şık yarışlar yapıyor. Çok güçlü bir rakibi var ama bu sefer yarış, bu kralların savaşı Dapperman'in şartlarında koşulacak gibi geliyor bana. Aslında bakarsanız şöyle bir durum da var arkadaşlar. Şunu da söylemem lazım. bin beş yüz metrede en son kazandığı koşuda Özcan Yıldırım'la Ankara Kalesi koşusu grup bir mücadelede gördüğünüz gibi aslında Warden Clive'ı kendi şartlarında da geçmiş. Yani bin beş yüz metrede Dapperman zaten Warden Clive'ı geçmiş arkadaşlar. Yani bu da bir done ama ben bunu da baz almadım. Yani genel performansa baktığınız zaman uzunda bambaşka bir Dapperman görmekteyiz. Dolayısıyla yarışta şekillenmiş oldu aslında. Dapperman startla beraber kılıcı çeker. İşte H F D F S belki yarışın başlarında hamle yapmak isteyebilir. yedi numaralı Patrick Wilding tabii ki liderliği almak isteyebilir ki büyük ihtimalle o alır gibi görünüyor. Dapperman de bir yerden sonra onları atlar, bir iki boy yapar. Warden Clive'ı Onu takip etmek zorunda bırakır. Yani Wardenclyffe de çünkü bıraksanız bir dert, bırakmasanız iki dert. Hani bıraksanız fark gitgide açılacak ve ondan sonra kapatma şansınız pek olmayabilir. Bu yüzden Wardenclyffe da zorlamak isteyecektir. Her metrede biraz daha olabildiğince farkı eritmek isteyecektir. Hatta mümkünse yanına gelmek isteyecektir. Bu yüzden Dapperman bu fırsatı kaçırmaz. Yani tempoyu yükseltir, bu gücü var, bu potansiyeli var. Müthiş yarışlar yapıyor kumda özellikle son dönemde. Başka hiçbir şey istemiyor. Hani hiç koşmak bile istemiyor. Yani hiç bahsetmiyorum bile o yüzden. Bir yerden sonra Dapperman Wardenclyffe'ı tırnak içerisinde tahrik edecektir. Hani iki üç boy yapmaya çalışıp Wardenclyffe'a geliyor musun diyecektir. Bakalım gelebilecek mi göreceğiz ama ben zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu aldığı avantajı her metrede koruyacağını, mesafe uzadıkça biraz daha kendini hissettireceğini ve son iki yüzde artık bütün şartları lehine çevireceğini, dolayısıyla bu kralların savaşından galip ayrılacağını düşünüyorum. altı numaralı Dapperman'in bende de günün bankosu olacak ama tabii ki de ilk bankosu olacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yani çok güzel bir koşuydu. Koşulardan bahsetmeyi seviyorum. Diğer ayakları biraz daha kısa geçmeye çalışacağım, onu söyleyeyim. Günün dördüncü ayağındayız. Şimdi burada benim kazanmaya yakın olduğunu düşündüğüm bir safkan var. O da üç numaralı Darlöy arkadaşlar. Neden? Şimdi startla beraber kim kaçar? Serdar Efe gider, değil mi? Tuncer gider. Halim Ağa da bazen startta kalabiliyor. Darlöy de bunları takibi alır. Yani Serdar Efe, Tuncer, Tuncer Serdar Efe fark etmez. Yarışı süratlendirirler. Darlöy takipte düzlüğü dönerler. Dışarıdan gelip bir boy yapar bitirir gibi geliyor bana. Yani kafamda böyle koşturdum yarışı. Dolayısıyla favorim olacak. Hatta kazanmaya yakın bile diyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Beni şüpheye iten şu oldu. Halim Ağa startta kalan bir safkan ki muhtemelen bugün de kalır büyük ihtimalle ki bahsediyoruz ya, kesin kalır arkadaşlar. Ama son iki yarışında hiç fena çıkmadı. Zaten bu da piste yansıdı. Hemen son yarışını kazandı. Bugün yine iyi çıkarsa, iyi çıkan bir Halim Ağa'ya kılıç çekmek de zor. O yüzden ikinci sıraya onu aldım. Aynı yarışı bekliyorum. Yani, yani Serdar Efe, Tuncer bu sefer Halim Ağa da işin içerisinde olur ve bir anda gelip bindirebiliyor. Ya ben şöyle bir yarış izledim. Göstermek istemiyorum ama e, uzamasın diye. Serdar Efe'nin hangi yarışı? Şu yarışı mıydı? Bakayım. Aynen bu yarışı. Burada bakın dört boy kalıyor. Serdar Efe önde. Abi bir anda atladı yani. Bakın dört boy kalmasına rağmen. Hani startta kalmamış bir Halim Ağa'yı hiç düşünemiyorum. O yüzden hemen ekledim kendisini. Ve son olarak da yedi numaralı Tuncer ben yazıp buraya atlatmaya çalışacağım. Yani Can Metin'in arası var. Hazırlıkları iyi mi kötü mü bilmiyorum. Kalitesi malum ama bütçem de kalmadı. Yani ben de bir tık geride kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani Serdar Efe'yi de biraz önce bahsettim. Yani Halim Ağa dört boy startta kalıyor. Geliyor yine çok kolay atladı yani. Ben şimdi kafamda canlandıramıyorum Serdar Efe'nin direneceğini. O yüzden bir tık geride kaldı ama bunlar sizi etkilemesin. Yani tutuyorsanız mutlaka yazın. Can Mete birazcık hani durum ve şartlardan dolayı bende geri planda kaldı. Ama kalite kalitedir. Onu da söyleyeyim, burada çıkıp kazanabilir ki yarışın gidişatı çok uygun. Onu da söyleyeyim. O yüzden ben mevcut şartlarda üç, dört, yedi yazıp Burayı atlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Günün beşinci ayağındayız. Burada da çok uzatmayayım. Çünkü zaten neyi uzatacağız? Hani kimin kaçacağı bile tam olarak belli değil bence burada yani. Birisi işte önde bulacak kendini. Ama şu var, starttan düzgün çıkarsa sekiz numaralı Kavasan yüksek ihtimalle ön tarafa gider. Ben bir yerden sonra beş numaralı Sözü Geçer ve bir numaralı Daş Fatih'in gelmesini ve koşuya ağırlığını koymalarını bekliyorum arkadaşlar. Yani bir ve beş burada risk almayı sevenler için çok ideal bir yerde. Son form durumu itibariyle. Buraya o yüzden bir çizgi çektim. Ama geniş kuponlarda kalitesiyle iki numaralı Ediz Barış, daha sonra dört numaralı Kaya Dünyası. Kaya Dünyası yüksek ihtimal takipte kalacak arkadaşlar. Kim giderse gitsin. İşte Nevzat Avcı rahat durmaz. Bir yerden sonra iki üç boy yapmaya çalışır. Yaparsa da avantayı alır, bitirebilir. Yani burada şöyle bir durumlar da var aslında. Sözü Geçer uzunda koştu. Kendini kanıtladı aslında bir anlamda ama bir ve ikinin ne yapacağını tam olarak bilmiyoruz. Yani Kaya Dünyası avantayı alırsa bir cevap gelir mi gelmez mi? O yüzden ben zaten bir beşe rakipler önerdim. Dolayısıyla Kaya Dünyası da burada bir avanta kapabilir ve son olarak da üzerine bir tık da olsa koyabilirse ben sonlarda mücadelenin içerisinde kalabileceğini düşünüyorum. Koyamıyor ama belli olmaz. Bazen atlar biliyorsunuz bir tık böyle üzerine çıkabiliyorlar. O da altı numaralı Yetim İbrahim tabii ki. Yazarak burayı atlatmaya çalışacağım. Yani bir beş ufak kuponlarda bence yeterli. Bir heyecan yaparız gibi görünüyor kesinlikle. Ama geniş kuponlarda iki, dört ve altının da yazılmasından yanayım arkadaşlar. Evet, günün son ayağındayız. Günün son ayağında kazanmasını düşündüğüm bir safkan var. Aslında şöyle, yani kafamda iki tane rakibi var. Aslında onlardan başlayayım. Şimdi bir tanesi beş numaralı İtaatsiz. Rakiplerinden bahsediyorum. Tabii ki burada hepsi bir rakip. Yani burada takı değişiklikleri var. Gözümden kaçmadı aslında. Atıyorum dört numaralı Bay Volkan gibi. Böyle bir tık üzerine koyar mı gibi bizi düşünceye iten atlar var. İşte iki numaralı Asuran gibi. Son yarışında bir kımıldadı. Biraz daha üzerine koyar mı gibi. Yani daha da sayılabilir aslında bakarsanız ama sanki starttan iyi çıkarsa beş numaralı İtaatsiz koşunun liderliğini alacak gibi gözüküyor. Ben bir hamle daha bekliyorum birisinden. O da üç numaralı Beyaz Dev. Aslında benim de korktuğum atlar bunlar arkadaşlar. Birisi beş numaralı İtaatsiz, diğeri de üç numaralı Beyaz Dev. Yani ön tarafı da bu atlar gidecek gibi görünüyor. Evet, yani Şayeste Tay olabilir belki, bir iki attan da hamle gelebilir ama büyük ihtimalle ön tarafı bu atlar kapatır gibi geliyor bana. Ama şöyle bir durum var. İtaatsiz'in ilk yarışı müthişti. Yani geldi, tempoyu koydu. Aslında yine dışarılardan geldi ama yine de güzel bir performansa imza attı. Daha sonra yine ağır aldığı için dışarılardan geldi ama bu sefer kafayı alamadı ikinci yarışında. Zaten bir yerden sonra da e, yarışı bıraktı ve ondan sonra da araya gitmiş. Zaten yine on dörtten çıkıyor. Yani böyle en dıştan çıkması, gelip oradan Nevzat Avcı idaresinde liderliği alması, bir iki boy dönmesi ve bitirmesi. Ama yapabilir mi? Yani biraz zorlu bir durum var gibi geldi bana ve üç numaralı Beyaz Dev'den de ben hamle göreceğiz gibi hissediyorum. Yani son yarışında bunun imarelerini çizmiş ama yapamadı ve düzlükte bıraktı yarışı zaten. Bugün bin dört yüze geliyor ve artık üzerindeki arkadaş Bekir Mert Mırık onu çok iyi tanıyor. Hani iki yarıştır biniyor ve onunla ne yapıp ne yapamayacağını çok iyi biliyor.
Ve yarışın da artık hani şekli şemali belli. O yüzden önlerde bir yerde konumlanacaktır. Yani biraz da olsa itaatsizi rahatsız edebilir. Hani bir iki hamle daha gelirse zaten çok güzel olacak. Hani ben onu hiç saymadım bile. Dolayısıyla özetlersek birazcık startı ağır alan bir itaatsiz, liderliği alsa bile düzlük üzerinde biraz zorlanabileceği inancındayım. Onu söyleyeyim. Bir iki attan da hamle bekliyorum. Bu da onu birazcık rahatsız edecektir. Ve bu da yarışı kime hazırlayacak arkadaşlar? Tabii ki de sekiz numaralı Şah Alaçat. Yani ben son yarışında, hani önceki yarışı zaten hiç fena değildi. Son yarışında da hiç fena bulmadım. Birazcık da içeride kaldı. Hani bana göre dışına alabilseydi. Şimdi benim hissettiğim şöyle bir şey oldu. Son yarışında tam anlamıyla avlandı Şah Alaçat. Yani ben öyle hissettim. Yani yarışı göstermeyeyim ama şu sahneyi göstersem bence yeterli. Yani yarışı izlerken Görkem Özçelik kesin ben kazandım dedi. Ben söyleyeyim size. Ve bir an önce düzlük üzerinde bakın şöyle hemen şurayı göstereyim.
Onların bir boy kadar koşan arkasında ikincisi on bir numarada Cavidan Sultan. Bu şekilde safkanlar virajı dönüyor.
Aynen.
Liderlik on numarada Beren Star'da, dışında iki numarada Sarı Yusuf ikincilikte.
Bakın şu olması lazım. Şu kapalı yeşil beyaz mı? Bakın şu ortada.
Üçüncülüğe de şimdi yedi numarada Şah Alaçat geldi.
Hani bir yer bulayım. O şu an arkadan birisi gelecek gelmeyecek modunda değil yani Görkem Özçelik. Hani bir yer bulayım geleyim iki boy yapayım bitti zaten yarış modunda. Ama dışarıda da bakın böyle tırnak içerisinde sinsi sinsi hata kollayan bir at var. Ama bakalım çok kısa.
Bu şekilde son dört yüz metreye girildi.
Bakın Görkem Özçelik içeride aldı.
Lider on numarada Beren Star, içeriye
Ben olsam dışarı çekerdim çekebiliyorsam. Şu an bize buradan basit geliyor. Yani öyle bir seçenek vardıysa ki var gibi görünüyor şu an ben gördüğüm kadarıyla. Ama belki riskli gelmiştir. Hani riske de girmeye de gerek yok demiştir yani haklı olarak. Önce sağlık çünkü. İçeri de alıyor.
yedi numarada Şah Alaçat yerleşti.
Zaten dediğim gibi amacı hani bir iki o kendini öne atmak, yarış bitti zaten.
Daha
Ama bakın dış kulvardan Cihan'ın silahı onu avlıyor. Bir de içeride kalıyor. Artık o saatten sonra e, pek yapacak bir şeyiniz kalmıyor. Aslında atın güç durumunu şöyle anlamak mümkün. Bakın arka grubu çok fena böldüler. Yani aslında e, cevap veriyor Şah Alaçat ama dedim ya hani artık atı alan Üsküdar'ı geçti. Hani bugün bu durumdan etkilenmezse, yani kafaya böyle şeyleri takmazsa, ulan birisi mi gelecek avlanacak mıyım hiç takma abi. Hani zaten hani gelirse gelecek artık yani yapacak hiçbir şey yok, sen öndekileri kaçırmamaya bak. Hani ben olsam öyle yapardım. Bir yerden sonra da ben gelip dış kulvardan koşuya hakim olmasını ve kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim için günün ikinci bankosu olacak Şah Alaçat ve bugün de İzmir'de böyle şansımı deneyeceğim. Böyle değişik güzel bir yayın oldu. Zaman zaman bunları yapacağız. O yüzden bildirimleri açmayı bence unutmayın. Yani işten güçten vakit bulsaydım aslında bu ortamı daha çok seviyorum. Böyle hani sabah sabah bir yerde buluşup ufak bir sohbet yapma gibi. Hani ufak bir böyle at yarışı sohbeti gibi hissediyorum çünkü. Aynı gün paylaştığım zaman. Umarım en azından birkaç yerde de olsa size katkımız olur. Ben herkese bol şanslar diliyorum. Çok güzel bir pazar sabahı geçirin öncelikle. Çok güzel bir pazar günü geçirin sevdiklerinizle beraber. Dediğim gibi herkese bol şanslar. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.